Paralel futboldan herkese selam. Bugün efsane bir taktik ile karşınızdayım. Bu taktiği açıklama kısmındaki Discord adresimizden indirebilirsiniz. Bugün bu efsane her maçı kazandıran taktiğimizi 4 takım üstünde denedim ve bu 4 takım sonuçlarını sizlere göstereceğim. Gerçekten muazzam bir derecede iş yapıyor. Böyle açık ara farklarla maçları kazanabilirsiniz. Tabii ki ben oyunu simüle ettiğim için bazı maçlarda oyuncular sakatlandı ve yerine asistan menajer oyuncu koyduğu için kötü bir performans göstermiş olabilir. Ama siz oyuncu değişikliğini veya takımdaki sakatlanan oyuncunun yerine böyle alabileceğiniz oyuncuyu siz ayarlayacağınız için daha iyi sonuçlar elde edebilirsiniz. Tabii ki benim aldığım sonuçlar da bayağı iyiydi ama siz benden daha da iyi sonuçlar alabilirsiniz bu taktik ile. Şöyle taktiğe bakalım, hızlıca tanıtmaya gerek yok aslında. Açıklama kısmındaki Discord adresimizden indirebilirsiniz. Hemen ben bir fikstüre bakayım. Şöyle geçen sezona bir bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi yepyeşil sonuçlar buralarda oyuncular sakatlandığı için veya kötü sonuçlar ondan dolayı olmuş ama ona rağmen şöyle bir bakalım. Görüyorsunuz açık ara farklar 9-1'ler, sonra 4-0'lar, 4-2 Fenerbahçe galibiyeti, 6-1 Antalyaspor galibiyeti, 8-0, sonra şöyle bir baktığımızda 7-0 Beşiktaş galibiyeti gibi, 5-1 Başakşehir galibiyeti gibi gibi efsane sonuçlar, 6-2 Adana Demirspor galibiyeti mesela, böyle efsane sonuçlar, 7-1 Hatayspor galibiyeti gibi efsane sonuçlar alabilirsiniz ve Şampiyonlar Ligi'nde son 16'da elenmek de bu taktiğin ne kadar güzel olduğunu görebiliyorsunuz. Onda da ucu ucuna eğlenmişiz aslında. Şöyle bir baktığımızda ilk maç berabere, ikinci maça baktığımızda ise ilk maç 2-1 kaybetmişiz, ikinci maç berabere. Yani bir skor farkıyla elenmişiz. Ama dediğim gibi kadroyu siz ayarlarsanız, transferleri siz yaparsanız bu taktikle efsane sonuçlar elde edebilirsiniz. Taktiğin tek sıkıntısı temposu yüksek bir taktik. Yani şöyle bir baktığımızda yüksek tempoyla oynanan bir taktik. Bu taktik için böyle ciğersiz oyuncular lazım. Yaşlı oyuncularla çok fazla sakatlık oluyor. Çok fazla sakatlık olunca da haliyle o oyuncu oynayamıyor ve onun yerini doldurmanız lazım. Böyle genç, ciğersiz, zinde oyuncular olursa bu taktik bayağı iş yapar. Mesela Icardi geçen sezon 46 maçta 51 gol 2 asist gibi bir performans göstermiş. Kerem Aktürkoğlu 43 maçta 14 gol 4 asist gibi bir performans göstermiş. Zaha 35 maçta 19 gol 12 asist gibi bir performans göstermiş. Bu şekilde oyuncularınız performans gösterebilir. Şimdi denediğimiz diğer takımlara gidelim. Eyüpspor'da denedim. Bir adet Premier Lig takımında ve Liverpool'da denedim. Onlara da bir bakalım nasıl performans göstermişler. Evet, Bournemouth'a baktığımızda bu takım biliyorsunuz Premier Lig'de bayağı kötü ve sonunculuğa oynayan bir takım ama 8. sırada olmaya hak etmiş. Şöyle bir baktığımızda fikstüre burada da 18-0 8-0, 10-1 gibi sonuçlar görebiliyorsunuz. Leicester City'ye 5-1 kazanmış mesela, şöyle baktığımızda Fulham'a 5-1 kazanmış. Bu gibi farklı farklı sonuçlar görebilirsiniz. Bu yenilgilerin sebebi aslında takımdaki oyuncuların sakatlanması ve asistan menajerin doğru düzgün bir şekilde kontrol edememesi. Mesela Leicester City 7-0 kazanmış. Yani siz bu takımı yönetseniz, siz bunları kontrol etseniz efsane sonuçlar alabilirsiniz. Ve efsane bir şekilde bu maçların hepsini bile kazanabilirsiniz. O derece güzel bir taktik ile karşınızdayım. Oyuncu performanslarına baktığımızda Enes Ünal 38 maçta 24 gol 1 asist. Sonra Hamed Toure 15 maçta 9 gol 5 asist. Sonra Justin 35 maçta 8 gol 7 asist gibi performans göstermiş. Hemen bir Liverpool'a gidelim. Ondan sonra da Eyüpspor'un performansına bakalım. Liverpool'un şu muazzam performansına bakar mısınız ya? Premier Lig'de şampiyon olmuş ve 18 puan fark atarak Manchester City'ye UEFA Şampiyonlar Ligi kupasını kazanmış. Gördüğünüz gibi ve Carabao kupasını da kazanmış. Yani şu taktik efsane iş yapıyor. Size daha nasıl anlatabilirim ki? Muhammed Salah 46 maçta 37 gol 13 asist. Diogo Jota 43 maçta 23 gol 8 asist. Darwin Núñez 29 maçta 20 gol 5 asist. Luis Diaz 49 maçta 17 gol 10 asist şeklinde performans göstermiş. Efsane taktiğimiz bayağı güzel iş yapıyor. Şampiyonlar Ligi kupasını kazanmış Liverpool bu sayede gördüğünüz gibi. Yani bu taktikle bence bir oynayın derim size ben. Efsane taktik, o kadarını söyleyeyim. Son olarak da bir Eyüpspor'a bakalım. Eyüpspor nasıl bir performans göstermiş. Daha sonra videoyu sonlandıralım. Eyüpspor'da mesela ligde 5. olmuş ama biz online kariyer yapıyoruz ve online kariyerde bir hocamız bu taktiği kullanarak Eyüpspor'da şampiyon şekilde ilerliyor. Yani Eyüpspor'la şampiyon olmak üzere Süper Lig'de öyle bir ilerliyor ki siz de Discord adresimize gelerek online kariyerimize katılabilirsiniz. Bu taktikle Eyüpspor'u bile şampiyon yapabiliyor yani. Şöyle bir oyuncu performanslarına baktığımızda Eyüpspor'un hemen hızlı bir şekilde bakalım. 23 gol 3 asist. Bruno. Sonra Samu Saiz'e baktığımızda 37 maçta 17 gol 13 asist. Ahmet Kutucu 37 maçta 14 gol 13 asist ve Ampem 40 maçta 12 gol 14 asist şeklinde performans gösteriyor. Bu taktiği bence bir deneyin ya. Ben bu taktiği öneriyorum size. Evet, 4 takımda gördük taktiği, oyuncunun performanslarını da gösterdim. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bayağı etkileyici bir taktikti. Yapın, pişman olmayacaksanız. Bu arada videoya like atıp abone olmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.